Selam. Uncharted 4'ün 5. bölümüne hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Hector Alcazar. Ah, siktir. Los demás están en posición, en camino. Todo va de acuerdo al plan. Hapishanede isyan başlatmışız bu arada büyük kulakla geri döndüm. Samuel, hadi. Dostlarla hareket etmemiz gerekiyor. Vay anasını be. Yamulmuş olun bunlar. pedazo de mierda. Nunca saldrás de aquí. Oy. Böyle yapmasaydın iyiydi. Dünyaya iyilik ediyoruz he. İşte. Lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun? Evet hatırlarım herhalde. Abran todas las puertas. Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın. Haklısın. Haganlı Yakın Çık artık şuradan ya. Ayuda! benim yerimi hallediyorsunuz. Yerim sizi çok tatlı bir ekipsiniz. Ama burada halledemeyiz galiba. Oy çatı gördüm. Oy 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 oy. Bu şu acımın ne yapıyor böyle? Ananı dur. Bir çekil de ateş edeyim. O, bir saniye. Şu yukarıdaki ibneyi headshot. Tık ananı. Tamam onu da indirdik. Şurada mermi falan yok mu ya? Hah şunlardan topla. O, lan dur ödüm bokuma karıştı. Çekil. Lan bunu, bunu şey yapamıyorum. O adamın dibisini al kazar. Ne olur bundan tekledin hemen. Kanka bu burada eğim almak bayağı zor bu arada. Tam birine en azından mermimiz isabet etsin de bir sikime yarayalım. Koş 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 bunlar kaçıyor. Evet gördüm. Oy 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 büyük silah yapıyor lan? Ee, peki şimdi? Estamos en posición. Están listos? Hey, Oyun bir şeyleri yükledi sanırsam. Ben şuralardan Arre, e, silah al. al, al ne? Ha. Ne? Neden? iyi <laughs> <laughs> Oyun bir küçük dondu bu arada. Umarım evet, senkronizasyonla ilgili bir problem yaşanmayacak. İnşallah amin maşallah. Bir yandan da Whatsapp'tan mesaj geliyor. Tak, Eray yazıyor. Selamlar Eray. Koş oğlum koş. Oo oh, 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 tamam tamam ben buradan koşarak kaçarım. Kolsuz bunlar bu arada. Alkazar beni beklemedi sanırım. O olur. Herifler biraz güçlü galiba biz. Bunlara bir cacık yapamıyoruz ya. Neyse almasak da olur. oğlum bak seni yok ederim. Ettim. Edememişim. Bir dakika bir dakika gittiğimizden mi? Ananı kim? şunu geri ver dur. Evet burada sanki bir tık tabanca bir tık daha işimize gelecek gibi. Hallettik. Tık. Headshot mısın? Değilsin. Öleceğim ama. Onu vurduk. Çık artık be or... Evet, artık şey şey. Tamam. Şuradan mermi topla. Bu arada oyun müzikleri falan çok güzel ya. Çok aksiyona kaptırdım kendimi. <laughs> yani... Ha tamam. Benim salak olduğumu da hesap etmiş oyun yapımcıları. <laughs> Hazır Hazırız. Lan nereden geldin? Oo oh oh. Oo oh, oh. oh, karbon. Gel buraya. Oğlum dibime kadar gelmişsin ya. Oy nasıl tekledim orospu çocuğunu? Herhalde şuna artık geçmem gerekiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü Tamam oğlum gerideyim. Daha ne kadar geride olayım? Ne ne olsun istiyorsun yani sen? patlıyor. Okey. Sam çok ağırsın kanka koş. Ben olsam ben de istemem. Eyvallah. Çok tatlısın. Bu ne? Şunu bir vurmamız mı lazım? Yok bunu vuramıyoruz galiba. Çünkü bu birazcık korumalı sanki. Çok düşür, çok düşük, O ne? Roket atar. Oğlum başka adam yok? Niye bana sıkıp duruyorsun? Oy. <laughs> Roket atar bizdenmiş lan. <laughs> Koş. Oğlum, bir ben de bir geleyim yani. Götüme başıma demir girecek şimdi ya. Ben bunlara sıkmadan gidiyorum abi. Bence de bunları boşlar. Bizimkiler halleder. O kadar teröristiz değil mi? Sıkma artık Hector gidiyor. Yalnız bizim Hector'dan önce kaçıyor olmamıza ne diyorsun? Kaç puan? Hadi, Samuel, iç şunu. Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında. <laughs> Al, susuz kaldın. Hadi, iç. Sağ ol. Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne? Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra hmm. gerçek bir yatakta uyuyacağım. Hmm. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Hmm. Aa, kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur Evet, iyi olur. Peki, sence Evren'in hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer? Aa, bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim. <laughs> ne kadar? başlayana kadar bir şey söylemem zor. Yerini bildiğini söylemiştin. Evet, biliyorum. Evet, ama bak evri öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var. Tamam tamam. Dur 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 dur. Seni severim Semyon. Daha da önemlisi sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu. Ben, ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım. Tamam. Sorun şu ki... ...şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu. Hector dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim. <gülüyor> oh. <gülüyor> <gülüyor> ne kadar sürer? Altay. <laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay. Üç ay da mümkün değil Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle. Üç ay. Hazinenin yarısı. Şimdi. Eğer kaçarsan... Ya da hazireyi saklamaya kalkarsan, ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan... Haberim olur ve hiç ummadığım bir anda orada olurum ve o noktada ölüm, erişemeyeceğim bir merhamet olur. Al, hadi, kal en yakın kasaba, on kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos. Peki ya buldun la. Nasıl olacak? Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Bu yana suerte semiyorum. ...kazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım. Bu hiç iyi olmamış. Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve... Kaldığımız yerden mi? Sam kaldığımız yer falan yok. Reif ve ben kaçtıktan sonra Reif Aziz Dismas katedralinin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca dedik dedik aradık. Evrenin hazinesi orada değil. Gerçi bu Reif'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı. Buna hiç şaşırmadım. Nasıl şaşırmadın? Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Reyf'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor. İyi de Aziz Dismos'un haçı bu. Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boş da hatırlarsın. Ha siktir bu. Hala sağlam. Evri bir, birden fazla haç yapmış. E, yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey... Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle. Hı, -hı. e, iyiymiş. Nerede peki bu? Aa, bu nadide parça. Üç gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi Malikhanesinde. Rossi malikanesi mi? Orayı biliyor musun? Ee, evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun? Şey ya. Bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela. <laughs> tamam bitme. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez. <laughs> Ama evet. Sen onu oradan çalacaksın ha? Hayır. İkimiz çalışacağız. Aa, hayır olmaz. Hayır abi, bak ben yapamam. Ben bıraktım. Ne? Hayır, bak, bak. Ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek <laughs> daha donanımlı insanlar var. Mesela kim? Ee, ne bileyim ben mesela. Hayret bir şey. Mesela Charlie katır olabilir. Hayır. Ben hayır. Hep bu tür hayır, yapıyorum. Hayır, hayır. Kesinlikle olmaz. Ne Charlie'ye ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatımı emanet edemem anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var. Hadi ama sen başka bir yolu olmalı. Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alkasara göre de yok. Hey merhaba aşkım ne haber? Evet bak olanlara inanamayacaksın. James'in biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> evet biliyorum biliyorum ama görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek. şeyler görebildin mi? Bir grup üst tabaka ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve salıbından hala bir iz yok. Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun? Sadece üst kısmını. <laughs> Kim bilir o depoya neler koymuşlardır. <laughs> Biz sadece Evelyn'in haçına odaklanalım olur mu? Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin? Komikmiş. <laughs> Lütfen işi basit tut. Tamam, basit. <laughs> Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu. Sen... <laughs> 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 Şimdiye çoktan içeri girmiş. Ama sorunsuz olmazdı. <laughs> Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari? Hayır, çünkü gelecektir. Peki ya yakalanırsa? <laughs> Sam, Müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Lak lak ede ede üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan. Hı hı. Pekala tamam. Durma söyle. Ya haçı kendisi için çalarsa? Hayatta yapmaz öyle bir şeyi. Victor Sullivan. Aynı ihtirden bahsediyoruz değil mi? Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz. Hayır, sana atmaz. Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız. Durumu basitleştirme. Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 hayır. Bak, senin de ona güvenmeni istiyorum. Tamam, tamam. Bizim için gelecektir. Er ya da geç. İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst katı... İşte. Çıkarım. Gördün mü? Güven. temiz tutmaya çalış. Sağ ol. Evet, bir bölümün daha burada sonuna geldik. Kendinize çok şey iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.